Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün de yeni bir programla karşınızdayız. Bugün de Erzurum'un motiflerinden olan Yakutiye Medresesi'ne karşınızdayız. Evet, bilindiği üzere Erzurum'a turist akınları başladı. Biz de etrafa bakıyoruz bir turist bulabilecek miyiz diye. Evet, bir turist bulduk. Şimdi onunla röportajımızı gerçekleştireceğiz. Excuse me. Excuse me. Hello.
Hello.
What is your name?
Kendini parçalaman gerek yok. Ben Türkçe biliyor.
Öyle mi?
Yes.
Adınız ne peki?
Benim adım Pehlul Kenan James.
Nasıl buldunuz Erzurum'u?
Erzurum nasıl buldu? Erzurum ben nasıl? Erzurum çok güzel. Erzurum muhteşem bir şehir. Yani Selçuklu harikalar var. Erzurum çok güzel şehir.
Evet, kesinlikle. Nereleri gezdiniz peki Erzurum'da?
Ya Erzurum ben gitti. Erzurum'da şey gitti, nereye gitti? Hüseyin Kale.
Hasankale.
Yes, Hasan Hüseyin ben karıştırıyor.
Başka nereleri gezdiniz?
Erzurum ben gitti, nereye gitti başka? Harman.
Narman.
Yes, Narman Harman karşı. Yalnız ben Narman gitti, orada insanlar yol ortası geziyor.
Orası öyle, orayı karıştırmayalım.
Yani özellik öyle.
Evet.
İnsan kaldırım gezmek yok.
Evet, öyle.
Ben başka gitti, Erzurum nereye gitti? Şey gitti. Hortum.
Tortum Şelalesi.
Yes, ben hortum tortum karıştırdı. Yalnız hortum şey Tortum şelale çok güzel. Dünya harika üçüncü çok güzel Tortum.
Evet.
Erzurum'da ben başka nereye gitti? Çok gezdi Erzurum'da. 12 gündür buradayız. Şey gitti. Sorry, sorry. Çorba Kale.
Aşkale demek istiyorsunuz sanırım.
Yes. Allah seni iyiliği versin. Çorba aş ben çok karıştırdı orayı. Şeye gitti ben başka nereye gitti? İlıca.
Ilıca.
Yes, Ilıca çok güzel. Ilıca kaplıcalar çok güzel. Yalnız kaplıca gitti ben kaplıcanın içinde guluk guluk şeyler var suyun içinde.
Termal su olduğu için olabilir mi?
Yani sorry for no, keskin. Eski ben başka gitti nereye gitti? Şey gitti. Nereye gitti? Çok güzeldi orası.
En beğendiğiniz yeri soralım size.
Yes, ben nereye gitti? Dur dur.
İspir.
Evet, İspir.
İspir çok güzel. İspir'e gitti ben. İspir diyor şeytan. Şeytan yok. İspir ben gitti, şeytan aradı aradı, şeytan yok. Şeytan nereye gitti?
Şeytan yok.
Yani İspir diyor şeytan. Ben nereye gitti, başka nereye gitti? Şey gitti. Erzurum çok güzel şehir. Oltu gitti. Oltu gitti. Ondan sonra nereye gitti ben?
Evet, demek Erzurum'da her yeri gezdiniz.
Yes, Erzurum çok güzel.
Peki şehir merkezini gezdiniz mi? İnsanları nasıl buldunuz?
Yani Erzurum şey merkezi de çok güzel. Ben şu gelirken geçti oradan. Siz nasıl diyor orasının? İkiz minareler.
Çifte minarelerde.
Yes, hani ikiz çifte minare ve karıştırdı orasını da. Başka nereye gitti ben? Şey gitti. Elmasiye Medrese.
Burası da Yakutiye Medresesi oluyor.
Yes, Elmasi, Yakuti ben karıştırdı. Başka nereye gitti ben? Şey gitti. Nene Hatun. Nene Hatun muhteşem Allah. Siz nasıl diyor hani Türk Müslüman derler. Gani gani rahmet eylesin. Çok güzel.
Çok büyük emeğe geçen.
Yes, o tabyaları gezdi. Ondan sonra ben Erzurum'da nereye gitti başka? Taşhan. Taşhan gitti, orada babama hediye aldım Taşhan'dan.
Ne aldınız peki babanıza?
Oradan babama hediye aldı.
Peki James, Palandöken'e çıktın mı? Kayak yaptın mı orada?
Oo, muhteşem. Palandöken çok güzel. Siz Palandöken çok güzel. Ben kayak yapmak bilmiyor. Yalnız ben buradan herkese sesleniyorum. Erzurum gelsinler, Palandöken'e çıksınlar. Palandöken muhteşem bir şehir. Ben kayak yapmak bilmiyor, kayak yapmak bilmiyor. Yalnız Palandöken'de bana sağ olsunlar çok kaydırdılar. Yardımcı oldular. Palandöken de çok güzel.
Evet, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Peki yemek yediniz mi Erzurum'da? En çok neyi beğendiniz?
Erzurum yemekler muhteşem. Erzurum yemekler çok güzel. Siz nasıl diyor, ben ne yedi geçen? Çiğ kebap.
Cağ kebap.
Yes, yes, caşiş ben onu karıştırdı yine. Başka ne yedi ben? Erzurumlar diyor hın.
Hıngel.
Hın, yes, hıngel.
Mantı.
Çok mantı çok güzel, o da çok güzel Erzurum'un. Kim demiş Kayseri mantı? Erzurum mantı çok güzel.
Kesinlikle öyle.
Yes. Ondan sonra ben başka ne yedim? Geçen yedi. Çortuti pancari.
Turşu pancarı.
Yok yok, no, çortuti pancari, turşu pancari de yedi, çok güzel. Onlar da çok güzel. Erzurum kartol diyor, kartol.
Evet, Hasankale.
Kartol.
Patates.
Yes, Erzurum patates kartol çok güzel. Ben ondan yedim. Erzurum kartol çeşit çok. Oturtturma, kaldırma, indirme. Erzurum kartol çok çeşit var. Kartol da közlemesi çok güzel. Sabah kahvaltısında biz şey yedik. Geçenlerde yedik. Sabah kahvaltısında gügermiş peynir.
Gühermiş peynir.
Yes, gügermiş peynir Erzurum. Çok güzel gügermiş peynir. Ondan sonra sabah kahvaltısında hasıta. Hasıta. Ya hasıta muhteşem. Ondan sonra başka sabah kahvaltısında lavaş ekmek çok güzel durum etti. Başka ne yedi? Ben tel helvası yedi. Çok güzeldi. Yani yemekler çok güzeldi Erzurum.
Anlaşılan siz Erzurum'u bayağı sevmişsiniz.
Erzurum çok güzel. Erzurum yemekler çok güzel.
Peki tatlı olarak ne yediniz? Neleri beğendiniz?
Tatlı olarak ben Erzurum'da ne yedim? Tatlı. Kadayıf dolması.
Evet, kadayıf.
Yes, kadayıf dolması çok güzel. İçi cevizli çok güzel. Kadayıf dolması çok güzel. Ben başka ne yedim? Şey yedim. Ördek lokması.
Kaz lokması.
Yes, ördek kaz, ben onu da karıştırdı. Ördek lokması da çok güzel, yemekler çok güzel. Başka yemeklerde aşmalı yahni.
Çok beğendiniz sanırım.
Aşmalı yani muhteşem. Erzurum en güzel yemek aşmalı yani. Ondan da yedi, çok güzel. Bende tansiyon var. O yüzden aşmalı yani çok güzel geldi.
Peki James, her şey iyi, güzel ama merak ettiğim bir şey var. Nasıl bu kadar iyi Türkçe konuşuyorsun? Seni Erzurum'a çeken ne?
Erzurum. Benim baba Erzurum.
Öyle mi?
Yes.
Neresinden peki?
Benim baba Erzurum Tortum.
Tortum'un neresinden?
Erzurum Tortum Haho.
Ah oğlum.
Yes, Erzurum benim baba Tortum Haho çok güzel gitti köyde gezdi, dedeleri gördü. Benim baba yıllar önce, benim baba aslen Erzurum, benim baba yıllar önce buradan çıkmış gitmiş, gitmiş nereye gitmiş.
Peki ne iş yapıyor babanız? Nerede?
Benim baba döşemeci. Benim baba Erzurum'dan çıkmış gitmiş döşemeci. Erzurum'a çıkmış Fransa'ya döşemiş. Benim baba Yunanistan'a döşemiş.
Başka?
Gitmiş benim baba şeye İsrail. Benim baba İsrail'e döşemiş, döşemiş, döşemiş. İsrail'e döşemiş. Şimdi benim baba gitti Amerika'da döşüyor.
Çok iyi, çok güzel.
Ya benim baba koltuk kanepe döşemecisi.
Anladım.
Ben işte Erzurum çok güzel gezdi, tozdu. Erzurum muhteşem bir şehir. Yani herkesi bekliyorum. Hani siz nasıl diyor Erzurum insan, memleket soğuk ama insanlar sıcak. Hani siz nasıl diyor, sizin o cigarınızı yiyin.
Sıcak, evet.
Benim baba gittim, ben hediye aldı babama. Baba çok gördü, çok ağlayacak. Benim babama Erzurum'dan şey aldım.
Ne aldınız babanıza?
Taşhan'dan gitti. Ne aldı? Taşhan'dan hediye aldı. Taşhan'dan babama gitti.
Ben baba hediye aldı, çok güzel.
Evet, oltu taşı aldınız sanırım. Oltu tesbih.
Tesbih, oltu taşı tesbih aldı babama, çok güzel. Ben babama bir hediye daha aldı Erzurum'un. Benim baba çok güzel. Bunu gideceğim, açacağım, bu çok güzel. Erzurum'un, Erzurum Spor, yani Erzurum Spor kurban oluruz. Erzurum Spor, her şeyimiz Erzurum Spor. Biz kurban oluruz. Yalnız ben babama en güzel hediyeyi aldı. Benim baba en güzel hediye. Bunu benim baba bu hediyeyi görünce gözleri dolacak. Benim baba bunu görünce gözleri dolacak, ağlayacak. Ben babama dünyanın en güzel hediyesi, dünyanın en hoş, en güzel hediyesi babama ben aldı.
Ne aldınız?
Bunu götürüp asacağım. Çok güzel. Türkiye kurban olurum. Ben babama bunu aldı. Götürüp bunu bizim Amerika'da apartmana asacağım. Bütün herkes görsünler Türkiye'yi, Türkiye'nin gücünü. Çok güzel. Erzurum çok güzel bir şehir. İnsanlar çok sıcak. İnsanlar siz nasıl diyor hani ciğerinizi yiyeyim. Çok güzel.
Evet, James'e çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi o da tam bir Türkiye hastası ve Erzurum'u çok seviyor.
Yes, Erzurum'a kurban oluruz.
Evet James, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere. Yine bekleriz Erzurum'u.
Siz nasıl diyor, şey diyorlar hani, Allah razı olsun şey diyorlar, ne diyorlar Erzurum'da şey diyorlar, kurban olurum.
Kurban olurum, evet.
Yes, ben size çok kurban olurum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz James.
Ben teşekkür ederim. Thank you. Sağ olun.
Görüşmek üzere.